Öğretmenim, hayata şiir yazan, umuda türkü yakan, aydınlık yarınlara gülen gözlerle bakan, mesleğine ilk aşkla bağlanan Kutlu Hakan. Sayenizde şanslıdır öğrenciler her zaman. Öğretmen kimliğiniz, kutsaldır göreviniz. Eğitimle yoğrulan okul sizin eviniz. Sevginiz, şefkatiniz, yürekteki giziniz. Sayenizde şanslıdır öğrenciler her zaman. Çocuklar güzel kokan renkli renkli çiçekler. Evlat olup kucaklar, sunar iyi dilekler. Her biri gururunuz, heba olmaz emekler. Sayenizde şanslıdır öğrenciler her zaman. İlimin ışığında yaktınız meşaleyi. Gösterdiniz onlara bilimdeki haleyi. Eğitimle yıktınız cehaletten kaleyi. Sayenizde şanslıdır öğrenciler her zaman. Bilgilerle bezeli bir köprü uzattınız. Değerli kılıp anı derse ahenk kattınız. Kalplere sevgi salan önemli bir zattınız. Sayenizde şanslıdır öğrenciler her zaman. Sayenizde şanslıdır öğrenciler her zaman. Sibel Unur Özdemir. Öğretmenim, hayata şiir yazan, umuda türkü yakan, aydınlık yarınlara gülen gözlerle bakan, mesleğine ilk aşkla bağlanan Kutlu Hakan. Sayenizde şanslıdır öğrenciler her zaman. Öğretmen kimliğiniz, kutsaldır.